Kaizen nedir? Kaizen, sürekli iyileştirmeye odaklanan Japon bir felsefedir. Uzun vadeli başarı elde etmek için tüm yaşam alanlarında küçük, kademeli iyileştirmelere vurgu yapar. Bu Japon yaklaşımıyla uzun vadede örneğin ciddi anlamda kilo verebilir ve zayıf kalabilirsin. Neden mi? Çok basit. Çünkü Kaizen insanın doğasını bilir ve dikkate alır. İnsanın büyük hedeflerle çok zorlandığını bildiği için de büyük ve göz korkutucu hedefler koymak yerine küçük ve ulaşılabilir adımlar tanımlamayı savunur. Bu küçük adımları her gün uygulayarak istikrarlı bir şekilde ilerleme kaydedebilirsin. Bundan dolayı da Kaizen ile kilo vermek hiç zor değil. Her gün uygulayabileceğin küçük ve ulaşılabilir hedefler belirleyebilirsin. Bugüne dek üç bardak su içiyordum. Artık dört bardak su içeceğim. Bugün beş kepçe yemek yerine dört kepçe yiyeceğim. Bugün beş dakika yürüyüşe çıkacağım. Bugün iki dakika meditasyon yapacağım. Hep beş dilim ekmek yiyordum. Artık dört dilim ile yetineceğim. Dikkat et, bunlar gerçekten çok küçük ve her insanın gerçekleştirebileceği adımlardır. Sürekli tekrar. Kaizen'in temeli bu küçük adımların sürekli tekrarlanıp geliştirilmesidir. Her gün ilerlemeni analiz et ve gerekirse hedeflerini veya yaklaşımını ayarla. Mesela diyelim ki her gün on dakika dışarıda yürüyüşe çıkma hedefini belirledin. Ama üçüncü günden sonra yürüyüşe çıkamıyorsun. O zaman hemen değişiklik yapman gerekir. on dakikayı beş dakika yap. O da zor gelirse evin içinde beş dakika yürü. Önemli olan sürekliliktir. Bu şekilde motive kalabilir ve doğru yolda ilerleyebilirsin. Üçüncü adım, olumlu tutum. Kendini eleştirmekten ve olumsuz düşünmekten kaçın. Bunun yerine ilerlemene odaklan ve her küçük başarıyı kutla. Hedeflerine ulaştığında kendini ödüllendirmek motivasyonunu arttırmaya yardımcı olacaktır. Kaizen uygulama örnekleri. Daha fazla spor mu yapmak istiyorsun? Doğrudan günde bir saat egzersiz yapmak yerine beş dakikayla başla ve süreyi kademeli olarak arttır. Yeni bir dil mi öğrenmek istiyorsun? Her gün sadece beş kelime öğren. Az mı diyorsun? Bir dilde günlük konular üzerine konuşabilmek için yaklaşık yedi yüz elli ila bin kelimeye ihtiyacın var. Yani bu yöntem ile altı ay içinde yeni bir dilde kendini ifade edebilir ve günlük konular üzerine sohbet edebilirsin.
Çünkü altı ay sonunda tam dokuz yüz kelime öğrenmiş olursun. Kaizen ile üretkenliğini de arttırabilirsin. Büyük projeleri daha küçük görevlere böl ve her gün bir tanesini tamamla. Ev işleri senin canını sıkıyor ve yapmayı sevmiyorsan haftada bir kez büyük temizlik yapmak yerine her gün en fazla on dakika temizlik yap. Kaizen, hayatında olumlu değişiklikler yaratmak için basit ama etkili bir yöntemdir. Biraz sabır ve sürekli iyileştirme ile hedeflerine ulaşabilir ve daha tatmin edici bir yaşam sürebilirsin. Hayatı her daim bilinçli yaşa.